Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mersin'deyiz. Muhteşem bir gün geçiriyoruz. Bugün size network marketing sektöründe başarılı olabilmeniz için iki temel kural öğreteceğim arkadaşlar. Birincisi öğrenme kuralı. Şimdi arkadaşlar, sektöre ilk defa başladığımızda sonuçta bilgisiz bir şekilde başladığımız için zorlandığımız esnalar olabiliyor. Bu esnaları, yani sizin sektörde daha hızlı ilerleyebilmeniz için ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. A. Çok basit bir kural. A kuralıdır benim için bu. Öncelikle arkadaşlar, sektörün büyüklüğünü öğrenebilmeniz için kitaplar okumanız lazım. Sektör hakkında. İşte Network Marketing Soru Yanıtlar kitabı olabilir. Peyniri Kim Kaptı kitabı olabilir. Randy Gage'in kitapları olabilir. Veya işte atıyorum Robert Kiyosaki'nin kitapları olabilir. Sektörün ana mantığını öğrenmeniz lazım ki sizden sonra gelecek insanlara o doğru bilgiyi aktarabilmeniz için. B kısmı arkadaşlar. Ben buna B kısmı diyorum. B kısmı videolar arkadaşlar. Bugün internet çağında yaşıyoruz ve YouTube'lardan istediğimiz videoya ulaşabiliriz. Bugün araştırmanız, ilk girdiğinizde araştırmanız gereken birkaç video önereceğim size arkadaşlar. Birincisi davet teknikleri. Arkadaşlar, network marketing sektörüne başladığımızda hemen arkadaşlarımıza sunmak istiyoruz. Hemen insanlara bu projeyi bahsetmek istiyoruz. Organizasyonlarımızı kurmak, büyütmek istiyoruz. Peki yaptığımız hatalardan birisi yanlış davettir. Yanlış davet sonucunda organizasyonlarımız büyüyemeyebiliyor. Normaldir. Bizim öğrenmemiz gereken kurallardan birisi doğru davettir. Yani videolardan doğru davet yöntemlerini öğrenebilirsiniz. YouTube'da bununla ilgili bir sürü video var. Bir diğeri arkadaşlar inanç. Sektörün büyüklüğü. Yani videolarda sektörün büyüklüğüyle network marketing sektörünün büyüklüğünü araştırdığınızda ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Çok basit bir örnek vereceğim. Ben bunu daha önce, bundan 28 ay önce bunu görememiştim. Ama sonradan fark ettiğim bir şey var. Şu an denizin öbür ucunu göremiyorsunuz. Bu ufuk çizgisi deniliyor buraya. Ufuk çizgisinden sonrasını göremiyoruz sonuçta. Ama çok basit düşünün. Bu ufuk çizgisinin işte ilerisinde burada ne var? Kıbrıs var, değil mi? Oraya daha önce gitmiş insanlar var sonuçta. Hasan Acarlar, Turgut Temeller, Bulut Demirler gibi gibi liderlerimiz gitmiş sonuçta. Doğru mu? Bu insanlar oraya varmış. Bu insanların neyin nasıl yapılması gerektiğini bilerek gittiğini veya işte atıyorum bize doğru yolu göstererek gittiğini, söylediğini biliyoruz. Değil mi arkadaşlar? Yani düşünsenize, işte bir Hasan Acar'ı düşünün. Diyor ki sana dümdüz gideceksin kardeşim. Bizim farklı bir yolu seçmemize gerek var mı? Yok. İşte o büyük resmi o insan gösterebiliyorsa ben onun yolundan gidebilirim. İşte YouTube'da da bu sektörün büyük resmini görebilmeniz lazım arkadaşlar. Araştırmanız lazım bu konuda. Bir diğer arkadaşlar, çok basit bir maddedir aslında bu madde. C maddesidir benim için bu. Üst kollar arkadaşlar. Ya bugün aslında siz bu sektöre başladığınızda sadece ürün almadınız.
Veya bu şirketin kar payı olmadınız sadece. Bir danışman da satın aldınız. Sizin üst kolunuz sizin danışmanınızdır. Yaptığınız her şeyi ama her şeyi onunla konuşarak çözebilirsiniz. Veya bugün yaşadığınız problemleri veya bugün işte ilerleyiş esnasında daha hızlı ilerlemeniz için üst kollarınızı kullanabilirsiniz. Benim size tavsiyelerimden birisi şudur ki üst kollarınıza bir üst kola bağlı kalmayın. Minimum 3 veya 4 tane üst kolunuzla sürekli iletişim halinde olun. Haftada 3 veya 4 üst kolunuzla iletişimde olursanız eğer bilginize güç katarsınız. Bakın o insanlar size bir şey aktarmak zorunda değil. Ama sen o insanlardan bir şey öğrenmek için çabalarsan emin ol ki bilgini arttıracaksın. Arkadaşlar birinci maddemiz buydu. Gelelim başarı için ikinci madde. Şirket. Şirketi öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Yani bugün yaptığımız işi bilmeden sonuçta başkalarına aktaramayız. İşte network marketing sektöründe yaptığımız hatalardan birisi şirketin büyüklüğünü veya şirketin kazanç planını veya eğitimlerini bilmiyoruz. Ve öğrenmek için çabalamıyoruz. Eğer gerçekten şirketin kazanç planını öğrenmek için çabalarsan, eğitimlerini tekrar ederek eğitimleri uygularsan ve şirketin vizyonunu öğrenirsen, benimsersen, kabullenirsen arkadaşlar insanlara gittiğin esnada zaten kendine güvenmiş ve o güveni aktarıyor olursun. Arkadaşlar kazanç planını çok iyi bilin. Kimse size öğretmeye çabalamasın gerekirse. Ama açın. Ya ben ne kazanıyorum? Tek tek hesaplayın. Eğitimleri. Bu eğitimler 2 günlük eğitimler değil. Bu eğitimler 60-70 yıllık eğitimler. Bu eğitimleri başarılı insanlar yazmış. Bu eğitimleri aç, tekrarla. İlla birinin sana vermesine gerek yok. Oku. İlla ki okuduğun iki satırdan bir şeyler kapacaksın. Bunu asla unutma. Ve vizyonu. Şirketin ne kadar büyük bir vizyonu var. Ben bu vizyona ortak mıyım? Ben şirketin vizyonu için ve kendi vizyonum için çaba gösteriyor muyum? Görebiliyor muyum o vizyonu? Bu çok önemli arkadaşlar. Bu iki maddeye uyduğumuz sürece, ilk temel maddeler bunlar. Uyduğumuz sürece hızımıza hız katarız. Bakın başarı basittir. Biz bunları yaptığımız için aslında bu noktalara geldik. İlk başta yaptığımız şeyler bunlardı. Bizden birileri şu kayayı kaldırmamızı, denizi ikiye bölmemizi istemedi. Bunları yapmamızı istedi. Arkadaşlar çok güzel bir şirketteyiz. Naturales firmasındayız. Bu şirket daha bebek konumunda. 2024'te özellikle bu şirketin zirveye ulaşacağına inanıyorum. Ve 2004 olarak Team of Legend olarak özellikle söylüyorum ki bizim yılımız olacak. Herkese başarılar dilerim. Bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.